Pars'cığım. Bak anne sana ne almış. Gel. Gel bakalım ne varmış burada. Heyecanlandın mı? Şöyle kendi çapımda bir hediye paketi yapmaya çalıştım ama olduğu kadar. Pars, hediyen geliyor. Geldi. Heyecanlıyız paketimizi açmak için. Paket açılmak üzere arkadaşlar. Açıldı. Çok heyecanlıyız. İnşallah açmadan hediyeyi patlatmazsın Pars'cığım. Ve hediyemiz çıktı. Top. Gel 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 gel. Gel burada gel. Pars'a top aldım arkadaşlar. Geçen sefer sokakta çocukların topuna musallat olmuştu. Ben de üzülüp Pars'cığıma top aldım. Bakalım oynayacak mı? Hop. Oyna bakalım. Nasıl ısırmaya çalışıyor? Pars, patlatma topu. Ama Pars oynaman lazım. Aferin. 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 Nasıl kafa atıyor gördünüz mü arkadaşlar? Şu hediye paketini yerden kaldıralım. Gel şöyle geniş alana gelelim Pars. Bak patlatacak orada topu. Gel şöyle geniş alanda oynayalım. Gel. Eyvah. Top kaçtı. Ne olacak şimdi? Ne olacak oğlum? Bakın arkadaşlar. Topumuz oraya kaçtı ve Pars'cığım çok üzgün. Ne olacak Pars? Ben alayım mı oğlum? Dur. Buralarda da bir sürü kablo var. Dur oğlum. <laughs> Şöyle ortalarda oyna Pars. Aferin ya. Aa, top yine kaçtı. Dur dur. Alabilecek misin? Alsana oğlum. Bak çok yakın. Al Pars, alabilirsin. Neyse ben alayım. Ben de alamadım. Bekle. Gel. Başla.
Ne kadar heyecanlıyız. Ne kadar heyecanlıyız. Sağa sola kaçırmasın Pars. Dur ayağımı ısıracaksın. Dur oğlum. Ya çok tatlısın Pars. Bak yine. Aferin. Kaçmasını engelledi arkadaşlar. Aferin oğluma. Ama Pars patlatma. Bak ne güzel koşturuyoruz. Koşturuyorsun ne güzel. Pars top patlamasın, tamam mı? Patlarsa yutacak arkadaşlar. Bakın nasıl diş geçiriyor. Hayır oğlum. Hayır patlamasın Pars. Ha ha koş koş koş. Amaç spor. Patlamasın oğluşum. O araya girdi şimdi de. Pars nasıl çıkacak oradan? Hadi al. Hadi alırsın sen. Hadi oğlum. Hadi Pars'cığım. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Aferin Pars'a. Aferin Pars'a. Dur şunu biraz çekelim. Hadi al. Çıkart topunu. Kimin topu? Aferin geleceğin futbolcusu. Parsi. Hadi koş. Elimi ısırma. Hadi alalım oğlum. Gel. Gel. Isıramıyor. Sinir oluyor. Aa Pars'cığım bak yine nereye gitti? Hadi çıkıyor. Hadi git al. Hadi koş. Koş, hep benden bekleme hadi. Bak ya ben alayım diye bekliyor. Hiç hareket ediyor mu bak hiç. Nerede topumuz? Topumuz burada. Pars'cığım gel. Gel oğlum. Ya nasıl da çocuklar gibi şen. Oy annesi yesin oğlunu. Aferin oğlum. Bak ya yine oraya mı gitti Pars? Nasıl gidiyor oğlumun topu oraya? Ha, orada duruyor Pars. Yoruldu. Tamam dinlen. Sarpçımız da burada yüzüyor arkadaşlar. Çiçeği devirirsin, yapma. Hayır. Çiçekleri devirirsin Pars'cığım.
Tamam gel, ben alırım topunu onu, tamam. Hadi gel. Gel hadi gel hadi gel hadi. Gel hadi. Devamlı sağa sola kaçmasa daha iyi ama. Ne yapıyorsun? Nereye kaçırdın yine topu? Gel ortalarda oynayalım. Elimi ısırma oğlum. Gel. Gel bakalım. Atla. Gel bakalım. Al bakalım. Ayağımı ısırırsın. Allah Allah. Nasıl oluyor? Oluyor. Oranın altına giriyor. Senden daha çok ben oynadım bu topu Pars'cığım. Ay ay ay. Elektrik çarpacak. Gel. Gel zıpla. Hadi zıpla. Aferin. Allah Allah. Pars ya. Aşkım oradan alabilirsin. Bir pati at al oğlum. Hazır ol, alışma öyle. Çok tatlı ya. Topu arkadaşlar A101'den aldım. Ama Pars topu patlatma. Parsi. Dişleyemiyor ki. Dişi geçmiyor ki. Pars'cığım oradan da alırsın o topu ya. Beni bekliyorsun ama. Ama niye beni bekliyorsun? Oradan da alırsın oğlum, gel. Pars'cığıma yetişemiyorum ki. O top gerçekten sağlammış. Bakın şu dişlere karşı koyabiliyor. E gitti yine bu. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Arkadaşlar Pars'cığım oynadı oynadı ve gördüğünüz gibi yoruldu, yatıyor şu an. Niye öyle yoruldun oğlum? Yorulmak kim ben kim dedi ve tekrardan ayağa kalktık arkadaşlar.
Hadi alırsın hadi. Alamıyor musun Pars? Al hadi. Tahtalarımız çok eskidi arkadaşlar. O yüzden çizik çizik. Gel. Yoruldu ya. Bayağı yoruldu. Gel buraya getir gel. Şurada hediye paketinin poşeti var. Şunu da alalım. Nerede bir kenar kıyı var, oraya gittik yani. Değil mi Pars'cığım? Nerede bakalım? Bu sefer de buradaymış topumuz. Gel. Ben de kaçırdım bu sefer. Bakın şuradan bakıyor. Gel. Gel. Yorulduysan dinlenelim, tamam mı Pars? Kendini yormanı istemiyorum, tamam mı? Tekrar yatana kadar oynasın da arkadaşlar. Topunu yalıyor ya. Yerim seni yer. Patlatamıyor ya, aklı çıktı. Pars lütfen zarar verme bak, yine oynarız lütfen. Pars'cığım. Pars'cığım. Gel gel burada gel. Kaçtı mı yine? Oğlum oradan da alabilirsin ya Pars. Yoruldun mu? Tamam. Pars yorulmuş arkadaşlar. Aslında topu oradan alabilir ama benim almamı bekliyor. Bakalım kendi alırsa oynamaya devam eder. Yormak istemiyorum çok fazla, değil mi oğluşum? Koca kulak. Yorulmuş bayağı. Gidip almadığına göre değil mi oğluşum? Tamam hadi gel dinlenelim. Tamam mı? Sonra yine oynarız, tamam mı? Maşallah.